Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben buradaki Zoom'u güncelledim. Hep birlikte bakalım Zoom'daki güncelledikten sonra ne oluyor? New Meeting dediğiniz zaman kendimize özel, yani biz öğretmen oluyoruz. Çünkü burada buradan size göstereyim. Mesela benim ismim Taha Şuzan, host ben. Buradan istediğiniz zaman share screen diyebilirsiniz. Mesela böyle bir şey yaptım. Ama burada eğer biz böyle bir şey açmadığımız zaman mesela yani şuradan join dediğiniz zaman buradan öğretmenler, yani buradaki linke girdiğiniz zaman enter'da ondan sonra şifreye girdiğiniz zaman girdiğiniz zaman yapamıyorsunuz eğer öğretmen kapatırsa. Ama burada istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Çünkü biz burada biz hostuz. Şöyle şöyle size göstereyim bakalım. Screen'den whiteboard. Burada da share var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Share'e tıkladığınız zaman buradaki seçiniz var. Beyaz tahta açılıyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra biz buraya Annotate, Annotate diye bir yer var. Uygulama var. Buradan bana whiteboard, buradan ekran paylaştığınız zaman o whiteboard diye geliyor ama normalde o annotate. Buradan istediğiniz gibi işte çizebiliyorsunuz, silebiliyorsunuz, işte şunu böyle koyabiliyorsunuz işte. Şöyle stamp, işte bunları her şey her şeyi yapabiliyorsunuz. İşte burada select var. İşte select'tan da böyle şey böyle çekebiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan da sonra istediğiniz zaman şu stop share, gördüğünüz gibi arkadaşlar stop share var. Oraya tıklıyorsunuz. Bakın. Bitti. Geçti yani. Evet, şimdi de birazcık daha araştırayım. Chat var işte, atıyorsun. İşte salladım. İşte sallıyorsun işte.
İşte atıyorsun. Böyle böyle geliyor. Ama eğer burada bir tek ben olduğum için, e, burada bir tek ben olduğum için hiç kimse yok işte. Yok. Kameramı kapadığım zaman benim buradaki YouTube'daki fotoğrafım çıkıyor arkadaşlar. Size göstereyim. YouTube'daki kana-, e, şeyim çıkıyor. Profilim. Buradan tekrar açtığın zaman açılıyor. Tabi bunların hepsi e, şey olursa güncellersiniz. Bir de burada güncelledikten sonra burada Choose Video Filter var. Ondan sonra burada filtreler var. Mesela ben N doksan beş maske yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte böyle emojiler falan var. Eğer e, gene söylüyorum, güncellemezseniz bunların hiçbiri olmaz. Ben denedim. Bir de burada background var. Background'dan gene siz böyle yapıp buradan yapıp işte buradan yapabiliyorsunuz. İşte ben bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğümüz gibi. Ama ama e, buradan da yani hiç seçenekler vermiyor o zaman. Eğer güncellediğiniz zaman da yani güncellediğiniz zaman da şöyle sileyim bunu. Güncellediğiniz zaman da işte böyle kenarlardan seçenekler çıkabiliyor. Mesela ben bunu istedim. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Mesela işte ben bunu istedim. Ondan sonra ee, işte böyle. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Şöyle elimi. Heh.